Sevgili kardeşlerim, kıymetli hemşerilerim, emin olun sizin derdiniz bizim derdimiz.
Rasim Arı bir takipçisinden gelen yıllardır bindiğin, gezdiğin arabalar kimin yorumuna hırsızlık malına biniyordum canım, o da sabun köpüğü gibi uçtu gitti diyerek cevap verdi. 2019 seçimlerinde AK Parti'den Nevşehir Belediye Başkanı seçilen Rasim Arı 21 aylık sürenin ardından sağlık sorunlarını gerekçe göstererek görevinden istifa etmişti. Daha sonra AK Parti'den istifa ederek İYİ Parti'de siyaset yapma kararı alan Rasim Arı 14 Mayıs seçimlerinde Nevşehir Milletvekili adayı olarak gösterilmiş fakat seçimi kazanamamıştı. Seçimlerin ardından ziyaretlerine ve gezilerine devam eden Rasim Arı sosyal medya paylaşımlarıyla dikkat çekiyor. Rasim Arı'nın bugün sosyal medya hesabından 25 yıldır çalışırım, aracım yok. O yüzden ilk kez aracım yok diye mutluyum paylaşımda bulundu. Arı bir takipçisinin çok güzel başkan, yıllardır bindiğin gezdiğin arabalar kimin? Değil 3535 de olsa hiçbir sıkıntı yok. Recep Tayyip Erdoğan sağ olsun, devletimiz var olsun yorumuna ise şu şekilde cevap verdi. Hırsızlık malına biniyordum canım, o da sabun köpüğü gibi uçtu gitti.